Ben size bir şey söyleyeyim. Gazze'de e, hani e, demir şey var biliyorsunuz. E, ne diyelim, kubbe, demir kubbe İsrail Kudüs'ün üzerinde. E, Gazze'den gelecek, işte dışarıdan gelecek füzelere karşı korunma. Bu sistem koruyor ama nasıl koruyor? Demir kubbe yok. Oradan gelen füzeyi görüyor. Aynı Patriotlar gibi o füzeyi vuruyor havada. Yani havada imha ediyor. Adamlar ucuz mucuz takır tukur niye füze atıyorlar o zaman? Nasılsa demir kubbede yakalanacak. Her bir tanesi yüz bin dolar arkadaşlar. Tamam mı? Her, her, o, her bir füzeyi karşılamak için attıkları füze yüz bin dolar. Anladınız mı? Bin tane atarsa yüz milyon dolar. Tamam mı? Yüz bin tane atarsa yüz milyar dolar. Ha. Onun için ekonomisi harap olmak üzere. Tamam, yurt dışından destek alacak da onlar da durumu çok parlak değil. Dediğim gibi tarihi borçta tarihi faizler ödüyor. Amerika,